Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Pedant. Bugün Battlefield 1 oynuyoruz yine. VAUX Kalesi'ndeyiz ve oyunun bozuk silahı SMG 08-18 fabrikayla oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu haritayı seviyorum. Burada ya bu silah alınır genelde ya da Model 10'a alınır, pompalı. Yani en zevkli oynanabilecek silahlar bunlar. Bakalım şurada adam olabilir.
We have taken objective Apples.
D'de yok. Oh, çok köşede kaldım. İçeride kaldım.
We have taken objective Charlie.
Abi şuraya bir şunu, Allah çok yakın kaldı ya. Buradan giremeyeceğiz. Buradan nöbetçi kiti var.
A sentry kit is available near your location.
Aldım bizimkiler. Adam var mı? Ah! Abi bu ne? 1, 2, 3. Ölerek başladık yine. Neyse devam. A'dan B'ye gideceğim ben. B'ye kayalım biraz. B dolu. Oo. Çok güzel başladık.
We have taken objective Duff.
Gel gel gel. Ses var. Ya kaçamadım ya. Dinamit atacağım <laughs> diye var ya. Kötü oldu bu. Ama E'den mi gelsek ki? Bizimkiler E'yi alıyor madem. Ben şuradan B'ye doğru bir geçeyim ya. B canlı. Siz alın E'yi. Bize aksiyon lazım.
We are losing objective Duff. We have taken objective Edward.
Orada dolu ya. Ah, kaçamadım ya.
Dolu B. Burada bir sağlam bir yer bulabilirsem, bir yere bir atabilirsem kendimi güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Bakalım.
We have lost objective Duff.
Oo. Ceset dolu. Ne olmuş orada? Allah. Kaybolduk. Biri geldi. Burayı açabiliyor muyuz? Tamam. Ben git. Biraz canımız dolsa iyi olur da. Bu da gitti. Var mı başka? Ve kapat abi.
We are losing objective Edward.
Kitle. Kitle, arkadan gelmesinler. Ah be, yandan geldi.
We have taken objective Duff.
Tüh. Kötü oldu. Ha, B'ye girmemiz lazım. Bize B lazım, B lazım.
We have lost objective Edward.
Sağ taraf dolu. Gel bakayım bir. Yaklaşmamışlar. Şansımızı denedik bir. Oo. Abi buradan kaçmam lazım benim. O yılanlıyor burada. Gel gel gel. Gel. Gel abi. <laughs> Adam bir şaşırdı, ne oluyor diye.
We have taken objective Edward.
Lan niye kapattın lan? Ah be, şunu da alsaydım var ya, çok güzel dağıttık orayı. Kaldır beni Melik. Gel sıhhiyeci. Hadi. Gelmedi. Açılışı güzel yaptık. Burada yok ya. Bana da attırdınız bomba. Şurada adam bak.
We are losing objective Edward.
Bu da gitti. Açtık buraya. Gel abi. O da gitti. Güzel. Bir canımız yerine gelsin.
We have lost objective Charlie.
Mermimizi bir dolduralım. Açtık burayı, dağıttık var ya. Silah bozuk ya. Gerçekten. C'ye doğru kayalım.
C'yi alalım. Tamam gidelim. Hadi buradan gidelim. <laughs> Herkes şaşırdı nereden gideceğini. Devam buradan.
We are losing objective Edward.
Bombamız yok muymuş? Bura dolu. Nerede o? Bir kişi var şurada. Al abi, C'yi de al. Bizim bütün takım burada bak. Haritaya bak. Neyse C'yi alalım da. Buradan D'ye kayalım. Gel abi gel. Ya D'ye ya E'ye. Devam. E'ye gidiyorum, vazgeçtim. D'de bizim bir sürü adam var. Buraya da ooo, oradan giremeyeceğiz. Yok abi. Oğlum sıkmayın, korkutmayın beni ya. Adama sıkın, bana sıkıyorsunuz. Sıhhiyeci gelemez ya buraya. Canım azdı. Ya dışarıda doğmayacak. Ha iyi, dışarıdaymış. Bizim adam gitti. Oo. Oo, kaç kaç kaç.
We are losing objective Butter.
Ya mermim varmış ya. Ah be. Mermim bitmeseydi var ya. Şunları da alırdım ya. Burada doğalım. Belki arkalayabiliriz. Lan kime sıkacağımı şaşırdım.
Losing objective Butter.
Adam hayatımı kurtardı benim ya. Oh. Çok kötü taradı. Silahla da hiç oynamadım ya. Bennett Mercy. O B gidiyor B. B'ye akalım.
We are losing objective Apples.
Canımız dolsun bir ya.
Burada mı düşman? Öbür tarafta mı? Ora bizim. <laughs> Adam kötü uçtu ya. Ama bizim B'ye girmemiz lazım. Burada da yok. Burada var mı? Burada yok. Karşıda olabilir. B temiz.
We are losing objective Duff.
Yani E'ye kayacağım ben. Burada dolu mu? Buradan kayalım. Zorlamanın lüzumu yok oradan.
Halfway there, we have the upper hand. We have lost objective Duff.
Bura temiz. Burada Allah. Boğuluyoruz. Lan uçtuk ya. Kaçamadım bombadan. Kaç abi, kaç abi, kaç. Nereden gitsek ki? Buradan D'ye kayalım. D geç, tamam, D'de sıkıntı yok. Öbür taraftan girmeye çalışalım. E'ye. Deneme yapalım. Lan korktum ya. Bura değil. Buradan. Burada da adamların doğduğu yer ama bunu arkalayabilirsek çok güzel olur. Canım dolmadı. Lan! Ah be! Dinamit atacağım diye var ya, heyecanlandım. <laughs> Ne yapacağım bilemedim. Of. Çok güzel arkaladıydık da.
We are losing objective Duff.
Olmadı. Saftan kayalım D'den. Buradan. Ölme. Sen bana lazımsın. Bu ne abi, bot gibi dikilmiş orada. Abi her yer bomba. <laughs> Bir heyecan olsun dedim bakalım.
We are losing objective Butter.
Girip 31 kilimiz var. VAUX hep heyecanlı, hep aksiyon olduğu bir yer. Biraz fazla ölüyoruz ama aksiyonun içindeyiz her zaman. Şey yok yani.
We have lost objective Duff.
Bura nasıl? Siz giremediniz mi buraya? Ah. Gir hadi gir. Çekil lan.
Ya şuradan bir kayacaktım ya.
We are losing objective Butter.
Abi öyle bekleyerek olmaz aksiyon. Gireceksin, yaşayacaksın aksiyonu içinde yani. Gidip oraya pus, buraya pus. Tamam. Keskin nişancı oynasan olabilir yani, AWP falan da. Her zaman olmuyor işte. Bu gaz bizim mi değilmiş.
We have taken objective Duff.
Ah be. Pompa 75 vurmuşum. Tüh. <laughs> Kendini uçurdu. <laughs> Lan kayalım. Şuradan bir arkalayabilsem yine çok güzel olacak da. Sağ tarafa gözükmeden şöyle çok güzel arkaladık be. 4-5 kill aldık sanırım.
We are losing objective Duff.
Hadi 37 diyor. Bir 50 yapabilirsek rekor çok güzel olur. Burada adamlar. Çok güzel be. Allah kaç. Ah be. Kaçamadım. 40 yapar. Az kaldı oyunun bitmesine. Kapı zaten açıkmış. Bizim gaz mı? Bizim. Lan düşman değilmiş ya. E'yi de almışız.
We control all objectives.
Tamam. Hepsi bizde. Dışarı kaldı. Bayağı ezdik ama adamları ya. Oo, pinge bak. Şunu vurabilir miyim lan burada? Ne yapıyorsun sen? Burada mümkün değil o adam vurma.
Sturmsoldat in Sichtweite!
Ah be. Çok karşısında <laughs> kaldım adamın. Şeyim yok muydu dinamitim? Yine öldük. Yine öldük. Kaçamadım. Kaç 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 kaç.
We have lost objective Duff.
Şuradan çarptıralım bir de. Ya hemen alışmışım, hemen R'ye basıyorum. Ah be, Akıncı gelmiş. Ha. Ben de diyorum niye ölmüyor bu? Adam kafamızı kafamıza vurdu. 42. Abi şöyle doğmayı hiç sevmiyorum. Ya gazın olduğu, ya yanıcının olduğu, ya doğar doğmaz öldüğüm yer. Yes. Ve zafer. VAUX bayağı eğlenceli. Hep aksiyonun olduğu bir map. Güzel de eğlenceliydi. Beğenip kanalıma abone olursanız beni desteklersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.